Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bu videoda Zaman Çarkı dizisinin yedinci bölümünün özet ve yorumunu yapacağız. yedinci bölüm gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Yani en iyi bölümün dördüncü bölüm olduğunu söylemiştim bu sezonda. Ee, ancak final öncesi bölümü olan yedinci bölümde en az dördüncü bölüm kadar iyi. Bu bölüm hoşuma gitti. Pekala, neler gördük bu bölümde? Ee, bu bölümde e, daha önceden eleştirisini yaptığımız bazı çok önemli sahneleri, önceki bölümlerde yer almasını bekleyip de göremediğimiz bazı sahneleri burada gördük. Bazı boşlukları doldurdu. Ee, burada da biraz e, işte dövüş sahneleri çok fazla değildi. Bir ilk başta bir intro öncesinde vardı. Biraz romantizm var. Biraz oyunun lore'u, oyunun diyorum bak sürekli oyun tanıttığım için, dizinin lore'u, e, evrenin lore'u ile ilgili bazı bilgiler veriyor ve yine bir e, yolculuk e, var. Yani final öncesi bir e, hazırlık bölümüydü. Bakalım aslında güzel e, bir şekilde ilerlettiler. Final sahnesinin e, vurucu olabilecek bir pozisyona getirdiler. Bakalım finalde neler göreceğiz. Evet, hemen e, özet ve yoruma geçiyoruz. Intro öncesinde e, çok güzel bir e, dövüş sahnesi görüyoruz. Gerçekten harika çekmişler. Zaten kamera arkası e, yani o e, sekansın nasıl hazırlandığını e, izlerseniz gayet başarılı tekniklerle yapıldığını göreceksiniz. E, yani işin tekniğinden çok anlamasam da görsel olarak e, gayet hoşuma giden bir dövüş sahnesi olduğunu söyleyebilirim. E, burada kimi görüyoruz? Bir Aiel e, kadın savaşçısını görüyoruz. Hamile bir kadın, e, kızıl saçlı, çilli, kızıl saçlı oluyorlar Aiel savaşçıları. Daha önceden söylemiştik. İşte hem böyle çöl savaşçıları hem de Vikinglere özgü şeyleri var. Yani Valkyr'lara da biraz benziyorlar. Ve burada e, aslında birinci kitabın başlarında da anlatılan e, bir hikaye hikaye canlandırılıyor. Burada gördüğümüz bu Aiel savaşçısı aslında Rand'ın annesi olan Tigraine. E, buradaki dövüş sahnesinde de e, rakiplerini yeniyor. Aslında kitaplarda bulamayacağınız, e, göremeyeceğiniz e, sahneler diyor yönetmen bununla ilgili. İleriki kısımları bilmediğim için yorumlayamayacağım. Ve Rand'ın babası, daha doğrusu üvey babası olan Tem'i görüyoruz. Ve balıkçıl kabzalı kılıç. E, Tem biliyorsunuz Rand'ın babası bu kılıcı ona bırakmıştı. Şu an e, Rand'da olan kılıç. Ve e, ilk kitapta ve ilk kitabın ilk bölümlerinde e, Tem'i e, iki nehirde, yani Emond meydanına taşırken, Trollocs'lardan kaçarken o sahne yoktu. E, Burada Tam sayıklıyordu ve sayıklamalarından Rand'ın gerçekten Tam'in öz oğlu olmadığı ile ilgili bir şeyler çıkarmıştı ve burada işte e, yeniden doğan ejder olabileceği ile ilgili bir takım ipuçları vermişti. Rand da şüphelenmeye başlamıştı. Ama sürekli şu ana kadar işte kadın da olabilir yeniden doğan ejder, erkek de olabilir. E, işte biz bunu bilemeyiz şeyini sürekli canlı tutuyorlardı ve bu bölümde kim olduğu ortaya çıktı. Kesin olarak Rand oldu ve bir sürpriz yapmadılar. Ancak bu dizinin sonuna doğru e, ortaya çıkıyor. İşte burada e, kitaptan okuyanlar şunu biliyorlar. Tam e, bir savaş meydanında e, bir Aiel kadınından doğan bir çocuk olarak Rand'ı alıyor. Sonradan bunun yeniden doğan ejder olduğu öğreniliyor. Yani Rand orada e, öz babası olup olmadığı ve annesinin kim olduğu ile ilgili e, şüphelere şüphe duymaya başlıyor e, Tam'in sayıklamalarından dolayı. Ve e, Aes Sedai Moiraine de e, Emond meydanına, yani iki nehire gelip e, bu grubu götürünce, Rand'ı da götürünce kendisinin e, ejder olup olmayacağı ile ilgili şüpheler e, oluşuyor. Şu ana kadar hiç e, bu yansıtılmamıştı. Kitapta sürekli bir soru işareti olarak e, üzerinde durulan bir nokta. Şu ana kadar herhangi bir şey yoktu. Bu bölümde bunu güzel bir şekilde oturttular ve kadınlardan birisi ejder olsaydı bütün hikayeye, bütün seriye ihanet edecekleri ve mantıksal olarak bir açıklamasını yapamayacakları bir e, ikileme düşerlerdi, bir çıkmaza girerlerdi. Neyse ki böyle bir şey yapmadılar. Ben açıkçası sürpriz bekliyordum. E, Egwene veyahut da Nynaeve, hadi Nynaeve belki olmayabilir de Egwene, Egwene'den bir e, ejder yapmalarını bekliyordum açıkçası. E, bu e, sürpriz şaşırtma gerçekleşmedi. Pekala, introdan sonra ne oluyor? Hatırlarsanız en son <clears throat> Tar Valon'dan yola çıkmaya karar vermişlerdi. Hatta eleştirilen nokta e, ejder dışında kimsenin karanlık varlıkla e, dünyanın gözüne gittiklerinde hayatta kalamayacağını bilmesine rağmen Moiraine niye böyle bir şey yaptı? Kitapta böyle bir şey yok. E, bunu niye yaptı diye sor, e, sormuştu serinin fanları ve yol kapıları da biraz saçma şekilde yapılmıştı. Bunlar biraz böyle çok basitleştirilmiş portallar gibi düşünülüyor ancak e, en son çare olarak kullanılan e, aslında da çok tehlikeli olan e, yolculuklar bunlar. Ama e, hadi pikniğe gidiyoruz. Tamam, böyle tam pikniğe gidiyoruz havası değil ama yani e, çok kolaylıkla bu yoldan geçmeyi seçtiler. O nedenle biraz kafa karıştırıcı olmuştu.
Yol kapısından geçmişlerdi ve en son sahnede hatırlarsanız Mat'i geride bırakmışlardı. İşte şimdi bu sahnede de Mat e, bilerek mi geride kaldı, e, işte geçmedi mi e, diye düşünüyorlar. Moiraine işte orada biraz kafaya takıyor zaten Mat'i. E, Mat'i kafasında siliyor ama Emond Meydanı'ndan arkadaşları iki nehirden e, halen akıllarında Mat var. Geride mi kaldı, ne yaptı falan gibi sorular var. Halbuki Mat diziden ayrıldı yani. Onun için böyle bir hikaye yazıldı. Onu belirtelim. Pekala, yol kapısından geçiyorlar. İçerisi karanlık bir yer. İşte kimileri bunu Moria madenlerine benzetmişler. Sürekli bir Lord of the Rings etkisi aranıyor ya. E, Moria madenlerine benzetmişler. Tam olarak öyle bir şey değil. Yani Moria madenlerinden ziyade böyle bir tünel gibi diyebileceğimiz veya uçurumların olduğu karanlık bir mekan. Burada Loial var yanlarında. Loial da buldukları kapıyı açmaya çalışıyor. Tabii çok yavaş hareket ediyorlar. İnsanlar gibi hızlı değiller. Onlar da Loial kapıyı açmaya çalışırken dinleniyorlar. Bir nevi kamp kuruyorlar orada. Ve burada Machin Shin'le karşılaşıyoruz. Machin Shin kara rüzgar anlamına geliyor. Kitaplarda da çok, ben bu bölümde değilim ama araştırdım. Kitaplarla ne kadar uyumlu diye. Kitapta çok e, bu şekilde yine anlatılan bir şey değil. Yine oynamalar var ama genel olarak zihinleri okuyan e, ve gruptakilere böyle fısıldayan, onların akıllarını çelmeye çalışan bir yaratık. Daha önceden masaları görmemiştik. E, masaları ve maşaları yapmadık. Alın size e, Machin Shin e, dediler. Ancak zihinleri okuması ve onlara fısıldaması güzeldi. Hepsinin böyle bir yumuşak karnına bastı. Hepsini böyle bir e, triggerlayacak, tetikleyecek şeyleri söyledi. Özellikle Nynaeve'i <clears throat> oldukça kızdırdı. Ve kitapta olmamasına rağmen Nynaeve'in işte burada bir tek gücü kullanması durumunu e, görüyoruz. E, sanki tek güç e, bu e, yol kapılarında kullanılamıyor gibi bir şey vardı. Burada sanki bir çelişki oldu. Bilenler yoruma yazsınlar. Orada nasıl tek güç kullanıldı veya büyü kullanıldı. E, bir de bu Trollocs'ların bu yolları kullanması konusu da bir e, şey. E, ilginç bir şey. Hemen yine bunu Balrog'la e, Gandalf'in e, kapışmasına falan benzetmişler. Trolloc oradan nereden çıktı falan diye bir şeyler söylemişler. Yani tek güç yol kapılarında kullanılıyor mu? Trollocs'lar bir daha girebiliyorlar mı buraya? Çünkü çok tehlikeli buralar. E, bu konuları bilmiyorum. E, açıkçası dizinin de çok fazla taktığını düşünmüyorum. Pekala. <clears throat> Madem Yüzüklerin Efendisi ile benzerliklerine konuşmaya başladık. Burada biliyorsunuz Yüzüklerin Efendisi'nde sürekli yüzüğü uzaktan takip eden yüzüğün eski sahiplerinden e, Gollum var biliyorsunuz. Burada da Gollum yerine Padan Fain var. Padan Fain de işte e, ruhunu şeytana satan veyahut da karanlık varlığa satan e, bir tiplememiz. Bence e, Dizideki siyahi abi gayet keyifli, böyle e, güzel bir tip. Yani tek orada olmaktan keyif alan eleman kendisi gibi. Yani böyle etraflarında geziyor. Sürekli bunları böyle bir ispiyonluyor, e, muhbirlik yapıyor ve gayet keyifli bir şekilde ilerliyor grupla birlikte. Pekala yol kapısından çıkıyorlar. Bir şekilde e, tek gücü kullanarak Machin Shin'in saldırısından, zihin saldırısından kullanıyor, e, kurtuluyorlar. Kapıdan çıkıyorlar. Padan Fain de tabii onlardan sonra e, onları takip ediyor. Fal Dara şehrine geliyorlar. Faldara'nın kale şehri. Afete karşı e, son şehir. Şimdi kuzeye gittiler. Tar Valon'dan kuzeye, kuzeydoğuya doğru gittiler. Buralarda afete doğru, The Blight dedikleri afete doğru yaklaştılar. Bu afet dedikleri işte e, burada sarmaşıklar e, şeklinde düşünülmüş. Bu böyle bir alevlerin olduğu böyle bir cehennemvari yerden lavlar çıkan bir yer olarak da tarif ediliyor olabilir kitapta. Onu bilmiyorum. Ancak afet gittikçe ilerliyor ve e, bazı şehirleri e, ne yapıyor? İçerisine alıyor. Mesela bunlar sınır boyları. Sınır boylarında böyle dört beş tane krallık var. Bunlardan birisi de Malkier. Mesela afet, bu sarmaşıklar orayı sarmış, bütün krallığı yutmuş. Birazdan Malkier'in neden önemli olduğunu söyleyeceğiz. İşte bunlar sınır boylarında e, afete karşı işte Troloklara, soluk yani Midrallere karşı, e, karanlık varlığın e, hizmetkarlarına karşı mücadele eden güçlü krallıklar, kuzey krallıkları belki Vikinglere benzetilebilir. Ancak daha çok görünüm olarak uzak doğu kültürünü e, bize anımsatıyor. Çünkü e, buradaki Fal Dara Kalesi'nin e, kralı veyahut da yöneticisi, Lord'u Lord Agelmar, Çin imparatorlarına benziyor. Zaten e, kardeşi de e, bir zamanlar Beyaz Kule'de Aes Sedai olan ve Moiraine'in biraz Aes Sedai olarak onu küçümsediği bir e, kişi e, ve uzaklaşmış Beyaz Kule'den ve kendini Faldara'nın hizmetine sunmuş. Kardeşinin de hizmetine e, sunmuş. E, bu sınır boylarında e, Lord Agelmar'ın yönetimindeki Fal Dara kendine çok güveniyor. Biz Trolokları durdurduk, nicelerini durdurduk. Bundan sonra da geçemezler diyor. Ama Moiraine durumun ciddiyeti konusunda e, Lord Agelmar'ı uyarıyor. Buradaki savaşçılar biraz böyle e, Viking savaşçılarına da benziyor. Kılıçları ve mızraklarıyla. E, <clears throat> Aes Sedai Moiraine'le Lord Agelmar'ın kardeşi olan Aes Sedai, işte Uzak Doğulu Aes Sedai'nin konuşmasında e, bir kişiyi bulmanı istiyorum, Beyaz Kule'ye haber gönder diyor ve bu kişi Mat e, tabii ki ve Mat'i Kızıl Ayahlara bildir diyor. Yani niye Kızıl Ayahlara bildiriyor? Çünkü Kızıl Ayahlar e, şeyleri, e, erkekleri, e, tek gücü kullanmaya çalışan erkekleri ne yapıyorlar? Ehlileştiriyorlar. Yani az önce söylemiştik ya, e, Moiraine kafasında Mat'i çizdi. E, dizi kastından da kadrosundan da ayrılınca e, tam çizelim demişler. Son iki üç bölüm adam olmayacak. Bari onu şöyle bir kötüleyelim. İleride bir şekilde bir bağlantı kuracaklardır. E, burada Mat'i Kızıl Ayaklara bildirme önemli bir ayrıntı. Peki bundan sonrasında ne oluyor? Min'le karşılaşıyorlar. Evet, ben Min'i görmeyi çok istiyordum. Çünkü kitapta nerede geçiyor? Baerlon şehrinde Geyik ve Aslan Hanı'nda geçiyor Min. Min bir seer, yani görücü. Ee, öngörüler yapabiliyor. Böyle bir kahin gibi, falcı demeyelim de kahin gibi. Ee, o kişinin mesela yüzüne bakınca kaderiyle ilgili şeyleri görebiliyor. Bir Aes Sedai değil, bir büyücü değil. Farklı bir şey. Kahin kadınlardan birisi. Moiraine bile saygı duyuyor ve onun mesela öngörülerine önem veriyor. Burada öngörülere grupla ilgili güzel yapılmış. İşte Rand, Rand bebeği tutuyor. Ee, işte kadınlardan birisi diyor mesela e, ne diyor işte ışıklar saçıyor bilmem ne. Yani orada şeyi kastediyor. Nynaeve'i kastediyor. Nynaeve çünkü ileride sarı ayaklara katılacak şifacı olarak Aes Sedai olacak. Güçlü de bir Aes Sedai. Yani onunla ilgili küçük spoilerları verdi e, kitabı bilenler için. E, pekala. E, Moiraine mesela ileride Amirlin makamına gelebileceğine dair bir şey hmm, duydu. Ne kadar doğru bilemiyorum. Ben de e, spoiler yeme şansım yok. O, o kısımları bilmiyorum. Daha ilk ciltteyim çünkü. Pekala. Bundan sonra Min'le karşılaşma. Bazı öngörüler, ileriye dair küçük e, kırıntılar aldık. Ondan sonra dünyanın gözüne gitme konusunda, yani artık son yolculuk. Burada da Yüzüklerin Efendisi'ne benzetilebilir. Mordor'a gidilecek. Çok önemli bir şey var. Bu şeyi taşıma sadece e, Frodo'ya veriliyordu ve yanında da yoldaşı Sam'e veriliyordu. Bu da böyle bir ağır bir e, görev. Yani karanlık varlıkla sadece ejder savaşabilir. Ejder'in yanında olan kişiler ölür. Yani mesela e, Moiraine kendisi gitse o da ölür. Yanında muhafız Lan de gitse o da ölür. Hele diğer Emond Meydanı köylüleri harcanır giderler. Tek karanlık varlığa karşı başarılı olabilecek kişi yeniden doğan ejder. O da Rand. Ee, henüz Rand olduğunu bilmiyorlar tabi. Bu bölümün sonunda ortaya çıkacak. Kararınızı verin. Yani durum böyle. Gittiğinizde birin, e, biriniz sağ kalacak, ötekiler ölecek diyor. Bir karar verin. Sabaha kadar bir kararınızı e, verin. Şafağa kadar diyordu herhalde. E, onlar kabullenmek istemiyorlar tabi e, öleceklerini ve bu gerçeği. Belki anlattığın gibi değildir diyor. Aslında kitabın e, İlk cildinin tamamında olan bir şey. E, Moiraine'e karşı böyle bir şüphe durumu. E, burada da e, devam ediyor. Bundan sonrası biraz e, işte pembe dizi moduna giriyor. E, Egwene ile e, şeyin Rand'ın yakınlaşmasına Perrin'in kıskançlık yapması. Daha sonra e, Lan ve Nynaeve arasındaki yakınlaşma, e, bir yatmaları falan, odasına çağırması. Ondan sonra e, burada e, ne vardı mesela? Ha, Lan'le ilgili yine Yüzüklerin Efendisi'nde biliyorsunuz Aragorn, Arathornoğlu Aragorn'dur. Yani e, Rohan'ın kralının, e, Rohan krallığının varisidir. Rohan'ın gelecekteki e, pardon Rohan demişim, Gondor'un e, kralıdır Aragorn. Ama bunu söylemez. E, işte bunun gibi e, Lan de zaten baştan beri böyle bir kolcu gibi geziyor, muhafız. E, Lan de e, kral adayıdır. Aslında e, krallığı olmayan kral deniliyor. Yani direkt Aragorn'a benziyor. Ama az önce söylediğimiz o afetin sarmaşıkları veyahut da etkisi altında kalan afetin yuttuğu Malkier krallığının e, kral adayıdır. E, küçük yaşta alınıyor ve muhafız olmak üzere yetiştiriliyor. Ancak kral olabilecek kişilerden birisi. Burada dediğimiz gibi zaten bize Aragorn'u hatırlatıyor. Zaten kafamda e, direkt ben baştan itibaren muhafızı düşünürken, Lan'ı düşünürken e, böyle bir Aragorn e, şeyi alıyordum. Bakmayın yani bu dizideki karakterin e, uzak doğulu olmasına, e, kitapları okurken ya bu adam Aragorn'dan etkilenmiş diyorsunuz. Bu adam oluşturulurken. Peki burada Lan'le Nynaeve arasında yakınlaşma oluyor. Bir yandan da Moiraine Lan, Lan ile olan bağını gizliyor. Bu tabi Nynaeve yakınlaşması ile ilgili bir şey değil. Orada farklı bir şey var. Bunun sebebi de dizinin dönüm noktası, yani dizinin bu bölümünün dönüm noktası, hatta bu sezonun dönüm noktası olan Rand'ın yeni doğan ejder olduğunu fark etmesi. Az önce gördük, yayı geriyor, ok atıyor. Burada baştan beri bize aslında söylemediği kendi iç çekişmelerini e, Rand'ın aslında yaşadığını ama bunun e, izleyiciye yansıtılmadığını görüyoruz. Rand işte e, ne yapıyor? O şeydeyken hayali bir sahne olan e, işte karanlık dostu bir e, kadın vardı. Bunları köşeye sıkıştırmıştım Mat'le. Kapıyı kırması mesela burada içinde bir güç olduğunu gösteriyor. Onun dışında yol kapısından geçişte Machin Shin'e karşı e, karşı koyması, diğer grup elemanlarını koruması ve ilk sahnede gösterilmeyen ancak Rand'ın yeniden doğan ejder olduğunu fark ettiği sahnede e, işte ejder olduğuna dair bilgiyi orada alıyor. Ve yine e, babası Tem'in sayıklamalarını burada anlatıyor. Evet, ilk bölümlerde olması gereken, yani Trollocs'ların iki şehire saldırmasında olması gereken yaralı e, babası Tem'i taşırken Tem'in sayıklaması, intro öncesinde annesinin e, savaşmasını gösterdiği sahne ve Rand'ın e, Tem'in üvey oğlu olduğu, annesinin bir savaşçı olduğu ve savaş alanında hamileyken doğum yaptığı ile ilgili sayıklamadan duyduğu sahneyi birleştiriyor ve bakıyor, bir şeyler kullanıyor, kendinde özel güçler var. Gidiyor Min'le konuşuyor ve bir şekilde e, yeniden doğan ejder olduğunu kafasındaki parçaları birleştirince anlıyor. Burada işte Egwene, Nynaeve, e, Lan bir araya geliyorlar ve e, Rand ve Moiraine'in gittiğini fark ediyorlar. O esnada zaten Rand da Moiraine'in yanına geliyor. Benim diyor, yani yeniden doğan ejder benim. Bunu fark ettim. Moiraine işte az önce dedik ya, Lan ile bağlarını gizliyor. Çünkü e, muhafızlarla Aes Sedai'ler arasında özel bir bağ var. Birbirlerine yaptıklarını da fark edebiliyorlar. Moiraine Lan ile bağını gizliyor ki e, Rand'la sadece ikisi gidebilsin afet bölgesine. Çünkü Lan ölümüne, öleceğini bilerek de olsa hayatını feda ederek Moiraine'le birlikte gelir. Moiraine gelmesini istemiyor ve çok büyük bir fedakarlık yapıyor. E, çünkü sadece yeniden doğan ejder karanlık varlığı yenebilir. E, onunla birlikte kendisi giderek kendisi ölümü kabul etmiş oluyor. Ama arkasında da Lan'i ve diğer e, grup elemanlarını götürmek istemiyor. Yani bir önceki bölümde eleştirmiştik ya, e, ejder dışındaki kişilerin öleceğini bilerek nasıl bu Aes Sedai'ler bunları alıp götürüyordu. İşte burada e, Moiraine iyi bir karakter olduğunu e, gösteriyor. Muhafızı e, Lan'in bile ölmesini istemiyor. Belki de Nynaeve'le olan ilişkisini de fark ederek ona kıyamıyor. Ama görevinin de bilincinde ve ne yapıyorlar? Afete doğru ilerliyorlar. Son sahne zaten e, güzel, gayet güzel. Afet böyle bir sarmaşıklar şeklinde e, evrenin kuzey tarafını yutmuş ve hakim bir şekilde onun içerisine giriyorlar. Burada Trollocs'lar, Midraller, Soluklar e, ve bir sürü kötücül şeyle karşılaşacaklarını bile bile ilerliyorlar. Ve sanırım final sahne, e, final bölümü sekizinci bölüm olacak. Finale doğru bence güzel getirdiler. Ha yine baştan itibaren dediğimiz gibi kitaptan çok büyük farklılıklar var ama dizinin kendi içerisinde saçmalıklar vardı. Onu biraz bu bölümde gidermiş oldular gibi. Neden diyecek olursanız e, Öncelikle şu ejder konusunun kim olduğuyla ilgili soru işaretlerini artık yani bir kadın ejder kimse görmek istemiyordu. Bunun feminizmle veya S J V ile alakası yok. Ee, yani bütün serinin e, mantık olarak oturduğu nokta buydu. Erkek olmak zorundaydı ejder. Biz de anket açmıştık. E, çünkü sürekli kadın da olabilir, kadın da olabilir diye böyle bir heyecan yaratmışlardı. Herkes tabii kitapta, kitapta e, Rand olduğunu bildiği için, ben de bildiğim için e, Rand demişti çoğu kişi. Evet, gerçekten de Rand oldu. En azından çok büyük eleştirilerden kurtuldular ve ilk bölümlerde göremediğimiz işte e, Tam e, ve e, annesi, o sayıklamalar ve Rand'ın e, bu soru işaretlerini sürekli akılda tutmamız için Rand'ın kendi e, yeniden doğan ejder olduğunu fark etme sürecinin bize gösterilmemesi e, güzel bir bağlama olmuş bence ve Min'le de karşılaştık bu bölümde. Bence güzel şeyler olacak. Bakalım son bölüm saçmalamazlarsa e, böyle güzel vurucu bir final yaparlar ve bir sonraki sezonu biz de heyecanla beklemiş oluruz. Evet, genel olarak yedinci bölüm çok güzel bir bölümdü. dördüncü bölüm kadar kaliteliydi. Benim özet ve yorumum bu şekilde arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğeniyorsanız kanala abone olup videoya yorumlar ve beğeniler atabilirsiniz. Dislike atan arkadaşlar var. Diziye kızıp bana atar yapmayın arkadaşlar. Ben sadece özet ve yorum yapıyorum. Ha, benim anlattıklarımı sevmiyorsanız da dislike atabilirsiniz. Canınız sağ olsun. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Son bölüm, final bölümünde görüşmek üzere.